Ey Hazreti Peygamberimizin övgüsüne mazhar olmuş Nimel Ceyiş ünvanlı yiğitler! Zaferimiz kutlu, fethimiz mübarek ola. Amin. Bu kılıç Devleti Ali Osmaniye'nin kılıcıdır. Can almak için değil, zulmü durdurmak, zalime bend olmak için kınından çıkar. Bu kılıç ümmetin hakkını korumak, İslam'ın adını yükseltmek için kınından çıkar. Bu mabet, Ayasofya, İstanbul eylediğimiz Konstantiniyye'nin göz bebeği, gayrı Müslüman mabedidir. Cami-i kebirdir ve dahi müminin kılıç hakkıdır. Bu mabet kıyamete kadar bir cami olarak kalacak ve torunlarımız içinde sonsuza dek namaz kılacaktır.